Çekmeköy Web T V ekranlarında Ailem Bilir yarışmasıyla yeniden sizlerle beraberiz. Bugün Ergün ve Uçar aileleriyle yarışacağız Ailem Bilir'de. Yine bir sürpriz konuğumuz var. Çok değerli, çok kıymetli bir konuğumuz bizlerle beraber olacak. Eğer hazırsanız Ailem Bilir'in yepyeni bölümü başlıyor. Çekmeköy Web T V ekranlarında Ailem Bilir yarışmasıyla yeniden sizlerle beraberiz. Bugün yine iki ailemiz bizimle beraber, Uçar ve Ergün aileleri burada. Ergün ailesi daha önce de katılmışlardı. Birazdan hatırlayacaksınız. Uçar ailesi ilk kez bizimle beraber. Hemen isterseniz kısaca onları tanıyalım. Ondan sonra yarışmamıza geçelim. Uçar ailesi, sizi dinliyoruz.
E, merhabalar, Seda Uçar ben. İngilizce öğretmeniyim. E, Çekmeköy'e çok yeni taşındık. Henüz yedi ay oldu. E, alışmaya çalışıyoruz. Eşim,
Sinan Ozan Uçar ben de. Ee, Çekmeköylüyüm normalde de.
Eski yıllardan beri buralıyız. Ee, milletvekili danışmanı olarak çalışıyorum.
Harika. Ergün ailesi.
İstanbul Anadolu Yakası Elektrik Dağıtım Şirketi'nde proje teknikeri olarak çalışıyorum. Ee, iki buçuk yıldır Çekmeköy'de oturuyoruz. Daha önce doğmalı büyüme Beykozluyuz. Eşimin tayini dolayısıyla e, Çekmeköy'e ikamet, ed- ikamet ediyoruz ve eşim kendini tanısın.
Ee, Sema Ergün, e, aslen Karslıyım. İki buçuk yıldır buradayız. Burada ikamet ediyoruz. Ticaret İl Müdürlüğü'nde çalışıyorum. E, görevlendirmeli raportör olarak Çekmeköy Kaymakamlığı Tüketici Hakem Heyeti'nde görev yapıyorum.
Harika. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen ilk sorumuzla yarışmaya başlayalım. Bir üçgenin iç açılarının toplamı nedir? Kolay bir soru olduğunu düşünüyorum. Bir üçgenin iç açılarının toplamı acaba nedir?
Hazırız.
Tamam. İki ailemiz de yazdı. Hadi o zaman görelim cevapları. doksan derece, yüz seksen derece. Doğru cevabımız bir tane. O da yüz seksen derece. Ergün ailesini tebrik ediyoruz. doksan derece yarısı herhalde yarısına kadar saydı.
Evet.
Devamı gelmedi.
Evet.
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 <laughs> Evet.
Biz bir yarım puan alabiliriz orada.
Sözselci olunca böyle oluyor maalesef.
beş puan, beş puan yazalım ya. <laughs> O zaman on puanı Ergün ailesi kazandı ve geçiyoruz ikinci soruya. İkinci soru sürprizli, konuklu güzel sorumuz bizim. bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında Galatasaray'da oynayan Mustafa Kocabey'in futbol tarihine geçen lakabı acaba nedir? Uçar ve Ergün ailelerine soruyoruz. Tanıyor musunuz Mustafa Kocabey'i?
Benim hiçbir fikrim yok.
Hangi takım tutuyorsunuz?
Beşiktaş.
Galatasaraylıyız aslında ama şu an çok evet şu an çok büyük
Fenerbahçe.
Galatasaray, Fenerbahçe var.
utandık kendimizden.
Ben Beşiktaş duydum arada diyecektim.
Beşiktaş.
Ama Mustafa Kocabey'i tanımıyorsunuz. Muhtemelen görseniz hatırlarsınız.
Yani görsek.
Peki o zaman kendisine soralım. Bakalım Mustafa Kocabey'in lakabı neymiş?
İyi akşamlar. Ben Mustafa Kocabey. bin dokuz yüz doksan iki doksan dört yılında Galatasaray'da attığım gollerle o zamanın golcü futbolcusu Jean-Pierre Papin'e benzetildiğim için lakabım Papin Mustafa olarak anıldı. Yeni nesil beni gerçekten tanıyamaz çünkü doksan iki doksan dört arasında Galatasaray'da oynadım. Bunun için yeni nesil beni tanıması iki bin on altı yılında Acun Ilıcalı'nın yaptığı programda beni herkes tanıdı. Şöhretler Sahada diye bir turnuva vardı Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor'un katıldığı. Orada beni tanıdılar. Attığım gollerle yeni nesil tanıdı. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Mustafa Kocabey'i uğurladık ve üçüncü sorumuza geçiyoruz. İngiltere'nin acaba para birimi nedir? Uçar ailesi henüz puan alamadı. Ergün ailesi on puanda. Bakalım üçüncü soruda doğru cevaba ulaşabilecek miyiz? Ben konuşurken bitirdiler sanırım. Evet.
Evet.
Hadi görelim cevabı.
Evet, hazırız.
Sterlin, sterlin. Doğru cevap tabii ki sterlin. Tebrik ediyoruz. Bu arada bir şey soracağım. Sterlinle pound arasındaki farkı bilen var mı?
Yani bin, ben de tam net bilmiyorum ama e, tahminimce bozuk parayla e, kağıt para arasındaki fark olabilir belki diye düşünüyorum.
Yani ben size ama
Bilemedim.
Geçiyoruz dördüncü soruya. E, deyimlerle alakalı bir soru. Dördüncü soru.
evet.
Demirden korkuyorsak yapmayacağımız eylem nedir? Acaba nedir? Demirden korkuyorsak ne yapmayız?
Demirden korkuyorsak.
Evet. Demirden korkuyorsak yapmayacağımız eylem nedir? Herhalde iki ailemiz de yazdı.
Hazırız.
O zaman görelim cevapları. Trene binmeyi, trene binmemek.
Evet.
Doğru cevap. Evet, trene binmeyiz. Tebrik ediyorum hem Uçar ailesini hem Ergün ailesini. Onar puan daha kazanmış oldular. Dördüncü soru sonunda otuz puan Ergün ailesi, yirmi puan Uçar ailesi. Yanlışım yok değil mi?
Doğru.
Evet, doğru.
Sayıyor musun? Heh, tamam. Böyle arada ben söylüyorum, teyit de ettiriyorum. Şey olmasın, yanlış olmasın.
Yok, biz burada not alıyoruz zaten.
Tamam, güzel.
<laughs>
Atının ismi Düldül olan kovboy kimdir? Ben hemen şuraya on puan yazsam mı acaba ya?
Hazırız. <laughs>
Evet.
Evet, cevapları görelim o zaman iki ailemizden de. Red Kit, Red Kit. Evet, doğru cevap Red Kit. on puan kazandı. İki ailemiz de. Geçiyoruz altıncı soruya. Bakalım belediyemizi ne kadar takip ediyorsunuz? Şimdi bunu test edeceğiz burada. Ee, Ergün ailesi geçen yarışmada bunu bilmişti.
Ha, o zaman aklımızda.
Evet.
Aynı soruyu sormuyorum tabii canım.
Ha, tamam.
Evet, ha, o zaman aklımızda. <laughs> O kadar değil. Soruyorum.
Evet.
Çekmeköy Belediyesi'nin gençler için hazırladığı Teneffüs Dergisi'nin son sayısının kapağında hangi Yeşilçam yıldızı vardır? Son, hatta bu ayda e, vefat yıl dönümü var. Zaten o yüzden kapakta.
Vefat yıl dönümü.
Şey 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 dur.
Bir dakika ya.
Bu ay vefat yıldönümü.
Acaba kapaktaki kim? Uçar ailesi yazabildi mi?
Yazdık ama
Yazdık ama şüpheliyiz.
Tamam.
bilmiyoruz.
Ben
Biz de şüpheliyiz.
Tahminde bulunduk.
Hadi o zaman görelim cevapları. Kemal Sunal, Müslüm Gürses. Acaba doğru cevap var mı? İki farklı cevap, iki farklı cevap arasından doğru cevap var mı? Yok.
Yok mu?
Yok.
eyvah.
Osman.
Yanıldık.
Ama
Ayşen Gruda doğru cevabımız.
Ayşen
Aa,
Aa.
Ayşen Gruda, evet. Biz de buradan rahmetle anmış olalım.
Ay.
bilememek büyük kayıp.
Evet.
evet.
Ne kadar güzel filmlerde oynadılar.
O dönemler gerçekten çok güzelmiş Türk sineması.
Evet.
Durumda. Kesinlikle.
Hareketli, eğlenceli,
Evet.
Evet.
daha samimi,
Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz. Yedinci soruya geçiyoruz. Bir matematik sorusu yine.
matematik.
Çok kolay ama bu da kolay. Deminki de kolaydı. İç açılar.
Evet. Biz onu <laughs> bir
Ama heyecandan kaçtı gitti tabii.
Aynen öyle.
doksanımız eksikti orada.
Yarım kaldı. Yarım kalan bir hikaye gibisiniz orada. Yedinci sorumuz şu. Sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılara ne ad verilir? Sadece bire ve kendisine bölünebilen sayılara ne ad verilir?
Hazırız.
Bu sefer biz hazırız Tolga Bey. <laughs>
Ailesi çabuk yazdı. Ergün ailesine bakalım.
Hı hı. Hı, tamam, tamam. Hazırız.
Yazdı. Tamam, hadi o zaman görelim cevapları.
Asal sayılar.
Asal sayılar, asal sayılar. Doğru cevap tabii ki asal sayılar.
Evet. Harika.
Onar puan kutluyoruz iki ailemize de. Bu da gerçekten çok kolay bir soru, merak etmeyin.
Evet.
Bugün kolay denk geldi gerçekten. Gelinin kına gecesinde giydiği işlemeli kıyafetin adı nedir? Gelinin kına gecesinde giydiği işlemeli kıyafet.
Böyle mi yazılıyor?
Evet, evet, evet.
Tamam.
Hazırız.
Hazırız.
Evet, o zaman görelim cevapları. Bindallı, bindallı. Doğru cevap tabii ki bindallı. on puan daha ailelerimize geldi. Bakıyorum puan durumuna. Ergün ailesi üç, altı, altmış puan. Uçar ailesi elli puanda. Hala bir soruluk fark var. Daha soracağımız yedi soru var. Çok zor değil. Her şey olur. Dokuzuncu soru. Bu biraz aslında e, hayatla ilgili.
Öyle mi?
Kullan, kullandıysanız bilirsiniz. Kullanmadıysanız çok zor bilirsiniz. Kulak temizliği için kullanılan kimyasal bir madde var.
Evet biliyorum.
Kulak te- <laughs>
<laughs>
Kulak temizliği için kullanılan kimyasal maddenin adı nedir?
Yani bir şey var tahmin ettiğim.
<laughs>
Kimyasal bir şey o.
Evet.
Hazırız.
Acaba nedir? Tamam. Uçar ailesi yazdı. Ergün ailesi var mı cevap?
Dur.
İnşallah farkı kapatırız.
Emin misin?
Yani tahminim o, başka bir şey yok yani.
Hmm, neyse. Tamam.
Hadi o zaman görelim cevapları.
Tamam.
Kulak mumu ve gliserin.
Kulak mumu.
Kimyasal bir şey ama.
Hmm.
Gliserin doğru cevap.
Aa, harika.
Öyle mi?
Evet.
Aferin mi?
Evet. Yakın zamanda.
Bu kadar biliyormuşum ben.
<laughs> Bir anda evet biliyorum deyince ben de sevinmiştim.
Ya geçen geçen daha bir hafta önce arkadaşım aldı da eczaneden.
Güvenmiş.
Dedim ki bu ne dedim böyle mum mu aldın eczaneden dedim. Dedi ki ya dedi bu dedi kulak mumu da dedi.
Ya bizim de şöyle bir durum oldu. Ee, eşim bur- burnunun ameliyat oldu. Yakın zamanda kulak burun boğaza gidecek. Biz de internetten araştırdık. Hani kulak temizliği nasıl oluyor, neyle oluyor falan.
Evet.
İn- İnternetten öyle gö- gözüne çarptı söylüyor. Yoksa kulak mumunu ben de internetten gördüm. Esasında kimyasal deyince şüphelendim ben de.
Kulak mumu kimyasal bir şey. Herhalde kimyasaldır ama.
O da kimyasal herhalde.
Şimdi sert bir madde ya böyle.
Yani kullanmadığımız için.
Ya bu gliserini bayağı sıvı döküyorsunuz. Böyle pıtır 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 yapıyor, patlatıyor.
Aha.
Güzel oluyor. Geçiyoruz onuncu so- <coughs> onuncu soruya. Sadece büyük miktarlarda mal satan tüccarlara ne denir?
Nasıl?
Sadece,
Sadece
Anlayamadım.
sadece büyük miktarlarda, yani az az satmaz. Çok çok satar.
Hı hı, tamam tamam doğru.
Ne olur yani.
Ergün ailesi yazdı. Uçar ailesi.
Biz de yazdık.
Tamam.
Biz de yazdık.
Hadi o zaman görelim cevapları.
Toptancı.
Toptancı, toptancı. Doğru cevap. Tabii ki toptancı.
Perakende.
on puan, on puan. Hemen puan durumunu <clears throat> söyleyelim. Ergün ailesi on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, seksen, yetmiş. Yanlış mı?
altmış.
altmış.
Ha, altmış. Evet. Şurada. Ben on puan vermişim yine size şeyde. <laughs> Bak burada. Geçiyoruz on birinci soruya. Avustralya'da yaşayan yerli halkın adı nedir? Avustralya'da yaşayan yerli halkın adı nedir?
Benim doğruma ne kadar güveniyorsun bilmiyorum.
Tamam. Biz hazırız.
Biz de.
Hadi göster.
Aborjinler.
Aborjinler, aborjin, aborjinler. İki tane aynı cevap, iki tane doğru cevap var. Tebrik ediyoruz.
Şey, şeyle karıştırdık. Hani Çanakkale Savaşları'nda e, asker oradaki asker
Aztekler.
Anzaklar. Onlar Yeni Zelandalı.
Anzak.
An,
Uzak.
Bak.
ha, Anzak.
Onlar Yeni Zelandalı. Aynı yerde yaşıyorlar ama biri Avustralyalı, biri Yeni Zelandalı. Hatta Yeni Zelandalıların o haka dansı var.
Evet. Aynen.
Abor, aborjinden öyle bir dansı yok.
Böyle sorular yurt dışından gelirse daha güzel oluyor. <laughs>
Daha, daha kolay mı oluyor o zaman?
Daha kolay oluyor. Daha meslek icabı birazcık daha araştırdığımız için daha rahat oluyor.
Lütfen elektrikten <laughs> yollarsak bir soru.
Bugün elektrik sorusu yok. Bugün elektrik alamıyoruz. <laughs> on ikinci soru. Araba kullanıyoruz, kullanıyorsunuz, biniyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi orada e, direksiyona bastığınız zaman çıkan bir ses var.
Evet.
Hı hı.
Düt düt diye.
Evet.
Evet. O ne sesi?
Evet.
Korna sesi.
Korna. Korna.
Tamam.
Evet.
O kornanın başka bir adı daha var. Acaba nedir? Motorlu taşıtlarda kornanın diğer adı.
Biz, biz tamamız. <laughs>
Hatta böyle okul önlerinde mesela sınav günlerinde tabelaların altında yazar.
Yani
Bir şey bir şey çalmak yasaktır diye.
Hı.
ha, evet. Evet. Tamam şimdi oldu.
T R C sınavından yeni çıktık. <laughs> Sayılır.
<laughs>
Oradan biliyorum.
Tamam. Hadi o zaman görelim cevapları.
Klakson.
Klakson, klakson. Tabii ki doğru cevap klakson olacak. Onar puan kazandı iki ailemizde. Geçiyoruz on üçüncü soruya. Hannibal filminin Oscar ödüllü başrol oyuncusu kimdir? Hannibal Lecter.
Hazırız.
Yurt dışından geldi. Oscar sorusu.
<laughs>
Cevaplar geldi mi Ergün ailesi? Var mı?
Yok. <laughs>
Eyvah.
Yok. Tamam. O zaman görelim cevabı bakalım.
Evet.
Anthony.
Anthony Hopkins ve boş kağıt. Doğru cevap Anthony Hopkins olacak. on puan Uçar ailesine gitti bu soruda. Aradaki fark bire indi. Sıradaki soruya geçiyoruz eğer hazırsak. Çekmeköy'de yer alan, ilçemizde yer alan Kent Park hangi mahallemizdedir?
Kent Park.
Evet, Kent Park hangi mahallemizdedir? Uçar ailesine çalışmadığı yerden geldi kesin.
Biz, biz tamamız.
Aynen, biz yedi aydır burada olduğumuz için çok fazla keşfedemedik etrafı ama.
Mazur görüyoruz bu konuda.
Şansımı denedim.
Tamam.
Yaz.
Bakalım hangi mahallede?
Zaten tamam.
Görelim cevapları.
Merkez dedik ama.
Merkez Mahallesi, Mimar Sinan Mahallesi. Bir tane doğru cevabımız var. Acaba hangisi? Hemen söylüyorum. Doğru cevap Kent Park Merkez Mahallesi'nde.
Oo! <laughs>
Tamamen salladık. Zaten bildiğimiz iki üç mahalle.
Ben ya
on puan yazdık Uçar ailesine. Peki Kent Park'ın neresi olduğunu biliyor musunuz?
ben şöyle diye düşündüm.
Maalesef bilmiyorum.
Ee, burada oturum için ev araştırırken Çekmeköy'de Merkez Mahallesi'ni çok dolaştım. Ee, Merkez Mahallesi'nde çok fazla park var. Ee, o yüzden Hamidiye'de oturuyorum. Hamidiye'de olmadığını biliyorum. Aklımdaki diğer mahalleleri arayıp merkezi söyledim. Muhtarlığa yakın olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Vallahi ben eşimin yalancısıyım. <laughs>
Hemen suçu atar kaçarım diyorsunuz.
Evet, evet.
<laughs> Hiç uğraşmam.
Net yani.
Hiç muhatap olmuyorum. E, Kent Park hemen belediyenin yanındaki Şile yolunun üstündeki olan yer.
Hmm.
Park.
Ha, tamam.
Bilginiz olsun. Çok güzel bir yürüyüş yolu vardır orada. Tavsiye ederim. Belediye içinde olursa mutlaka gidin, bir tur da atın orada.
İnşallah bir gün.
Güzel oluyor.
Ya unutmayacağız zaten Kent Park'ı.
Burada zaten belediye ile ilgili çıkan sorularda ailelerimiz hiçbir zaman unutmuyor. Ya cezalandırıyoruz burada, ceza veriyoruz kendilerine.
Evet. Evet.
Evet.
O orayı gidip görüyorlar, geziyorlar. Daha sonra rapor alıyoruz.
Hı?
Şimdi Ergün ailesinden de öyle yapacağız. Ma- maalesef Kent Park'a gidip bize bir rapor hazırlamanız gerekiyor.
Evet. Sıkıntı.
Şart oldu.
Geçiyoruz sıradaki sorumuza. Bu arada puan durumuna hemen bakalım.
Evet.
Ersoy ailesi, şey Ergün ailesi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, yüz puan. Uçar ailesi de yüz galiba.
Öyle mi?
Evet.
Evet, yüz.
Oo.
İki soruda eşitliği yakaladınız.
Beraber.
Tebrik ediyorum.
Evet.
Vay be.
Teşekkür ederiz.
Son soru.
Son soru.
Son soru ve bilenin alacağı, bilmeyenin kaybedeceği, yani atan kazanır artık.
Oo. Kaybedeceğim.
Son penaltı. Öyle düşünün.
Evet, inşallah.
Son penaltımız şu. Dünya tarihini kökünden değiştiren ve tarihin sıfır noktası olarak bilinen yerleşim yeri neresidir?
Tarihin sıfır noktası.
Evet.
Ee, peki ipucu alabilir miyiz? Yani
Biz tamamız.
Hazır.
<laughs>
Biz bu tür şeyleri çok merak ettiğimiz için araştırıyoruz. <laughs>
ben bir şey denedim gene ama inşallah doğrudur.
Merkez Mahallesi'nde tutturmuştunuz. Burada tutturabilecek misiniz?
Ben başka bir şey yazmıştım, sildirdi bana. İnşallah. <laughs>
Hazırız. Gösterebilir miyiz?
Hadi o zaman görelim cevapları.
Evet.
Bakalım tarihin sıfır noktası dediğimiz yer Kudüs mü, Göbekli Tepe mi?
Aa.
Bir tane doğru cevabımız var. O da Göbekli Tepe. Doğru cevap Ergün ailesinden
Aa,
Tebrik ederim.
geldi
tebrik ederiz.
Evet.
ve bugünün kazananı Ergün ailesi oldu.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz. Hiç gittiniz mi Göbekli Tepe?
Ederiz.
Evet.
O kadar da film de izlemiştik onunla ilgili ama.
Evet.
Yani e, gitmek de çok
Atiye'yi de izledik ama bir türlü. Bir türlü hatırlamıyorum.
Noktası denince artık tamam. <laughs> Göbekli Tepe.
Gidip görmeniz lazım mutlaka.
Evet inşallah.
İnşallah.
Vallahi ben gittim. Ben bu arada herkese böyle hava atıyormuş gibi oluyorum da hakikaten ben bütün Türkiye'yi gezdim ya. <laughs> Her,
Wow.
Ne güzel.
her, herkese diyorum ki siz oraya gittiniz, gitme, gitmediniz değil mi?
Ne mutlu size.
Ben çünkü gittim oraya diye böyle hava <laughs> Ama Göbeklitepe'ye mutlaka gidin, Urfa'ya gidin. Sabah kalkın erkenden mesela şey yiyin, böyle ciğer yiyin orada sabah sabah.
Hmm.
Evet, sırf onun için gitmek istiyoruz zaten.
Ondan sonra size hayatımda yemin ediyorum ne Adana ne Antep, Urfa'da yediğim kebabın üstüne kebap yemedim.
Öyle mi?
Vallahi yemedim.
Çok farklıymış Urfa'da.
Buradan Aksaray'a selam söyleyeyim. Antepliler de kızmasın ama.
Ben ben de hep et yediğimi zannederdim ama Kars'a gidince eşimin memleketi kaz yedim. Mükemmel. <laughs> Ben
Evet ben onu da yedim, onu da yedim.
Yani onu yediniz mi bilmiyorum ama.
Kars'a da gittim, kaz eti de yedim. Merak etmeyin.
öyle mi? <laughs> Oradan da bir hava atayım dedim, olmadı.
<laughs> Çok şanslısınız.
<laughs> Yok olmaz. <laughs> Tebrik ediyorum iki ailemizde.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür
Çok teşekkür
Ergün ailesi
ederiz.
ederiz.
bizimle beraber olmuştu daha önce. İkinci kez buradalar ve ikinci kez kazanıyorlar. Sizi
Teşekkür ederiz.
Evet.
artık misli yayınlara alamayacağız maalesef.
Tebrik ederiz tekrar.
Böyle olmuyor.
Tebrik ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. <laughs>
Harika bir ihtimal gerçekten.
Karşımıza zorlu bir rakip çıkardınız Tolga Bey.
Tecrübeli, tecrübeli. Buraların gedikçisi kendileri.
Evet. Evet.
Evet.
<laughs>
Bu sefer rahat olunca daha güzel oluyormuş. <laughs> Evet.
Değil mi? <laughs>
O gün çok kasılmıştık.
Alıştık yenmeye biz artık.
Tebrik ediyoruz. E, teşekkür de ediyoruz. Bize e, bize kabul ettiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizimle beraber oldunuz.
Böyle bir yarışma.
İnşallah yine karşımızda oluruz. Yine buluşuruz bu ekranlardan.
Hak
İnşallah.
İnşallah.
görüşürüz.
İnşallah. Çok memnun olduk.
Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ergün ve Uçar ailelerinin mücadelesinde kazanan Ergün ailesi oldu. Tebrik ediyoruz. Daha önce de yine yarışmamıza katılmışlar ve orada da kazanmışlardı. Hem Uçar ailesine hem de Ergün ailesine ve yarışmamızda bize konuk olan Papen Mustafa yani Mustafa Kocabey'e bir kez daha teşekkür ediyoruz. Eğer siz de yarışmaya katılmak ve bu heyecanı yaşamak istiyorsanız yapmanız gereken çok basit. Çekmeköy Belediyesi'nin web sitesi Çekmeköy Bel nokta T R adresine giriyorsunuz. Orada Ailem Bilir için bir formumuz var. Orayı dolduruyorsunuz. Biz sizinle iletişime geçiyoruz ve Çekmeköy Web T V ekranlarında Ailem Bilir yarışmasında buluşuyoruz. Yeni yarışmalarla yeniden karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Mutlu akşamlar. Hoşça kalın.
Evde egzersiz. Sokağa çıkma kısıtlaması boyunca her cumartesi ve pazar saat on birde Evde Egzersiz programında buluşuyoruz. Aileniz ve çocuklarınızla birlikte katılabilirsiniz.